Salınarak yürü, saçlarını sürü, Balkanların gülü yavrum seni gidi göçmen kızı. Takmış karanfili sarı saçlarına, benziyor gelişi sürmeli ceylana. Takmış karanfili sarı saçlarına, benziyor gelişi sürmeli ceylana. Kırıtarak yürü, saçlarını sürü, Balkanların gülü yavrum seni gidi göçmen kızı. Kırıtarak yürü, saçlarını sürü, Balkanların gülü yavrum seni gidi göçmen kızı. Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü. Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü. Pembe mor şalvarı, kınalı elleri, göz süzerek bakma güzeller güzeli. Pembe mor şalvarı, kınalı elleri, göz süzerek bakma güzeller güzeli. Salınarak yürü, şalvarını sürü, Balkanların gülü yavrum seni gidi göçmen kızı. Salınarak yürü, şalvarını sürü, Balkanların gülü yavrum seni gidi göçmen kızı. Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü. Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü.
Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü. Bu ne sevda beni süründürdü, aşk uğruna inletti öldürdü. Ne sevda.
Manisa Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta farklı konu ve konuklarla sizlerin karşısında olmaya devam ediyoruz. Bugün stüdyo konuğum Balkanların gülü, güzel sesi, biricii Gamze Matracı. Programımıza hoş geldin Gamze.
Hoş bulduk Gamzeciğim. Bugün böyle iki Gamze.
Evet.
<laughs> Bütün e, izleyicilerimiz dilek tutsun lütfen.
<laughs>
Bu ilk defa evinize böyle geldik, herkesin evine.
Bunlar, evet. <laughs>
Hoş bulduk. E, çok mutluyum şu an Manisa T V'de olduğum için.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Biliyorsun çünkü benim ailem Manisalı.
Evet.
Anne ve babam. Benim de bir ayağım burada, devamlı buradayım.
Burada, evet.
O yüzden çok mutluyum. Sizlerin evlerine konuk olduğumuz için mutluyum.
Ee, Gamze Matracı kimdir? İzleyicilerimize bahsedelim. Bu e, sanat yolculuğu nasıl başladı?
Hı hı. Ee, Gamze Matracı bin dokuz yüz elli altıda Makedonya'dan, Makedonya'nın Köprülü şehrinden Manisa'ya göçmüş bir ailenin bireyi, ailenin torunu. Burada Kuşlubahçe Mahallesi'nde e, yaşamış benim ailem uzun yıllar. E, babamın seksen beş yılında İzmir'e e, iş sebebiyle gelmesiyle beraber İzmir'de e, işte evlenmiş, müzik yaşamını devam ettirmiş. Sonrasında ben doğmuşum. E, malum baba bir müzisyen olunca armut dibine düşermiş. Biz de müzisyen olarak gözlerimizi açtık bu dünyaya. E, tabii yeteneklerimizle beraber de bir yandan e, istemişiz de ki bunu. Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı'ndan iki bin on yılında mezun oldum. Onun ardından zaten e, aktif müzik hayatımız vardı. Arkadaşlarımızla beraber müzik yapıyorduk. iki bin on altıda da Balkantoloji albümünü sevenlerimizle paylaştırdık, paylaştık.
Tüm bunları yayınımızda konuşacağız hocam.
Tabii ki tabii açacağız, konuyu açacağız.
Evet. <laughs>
E, müzik hayatımız Gamze Matracı etiketi bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Ee, Balkan müziği yapıyoruz. Balkan coğrafyasının müziğini yapıyoruz.
Hı hı.
Ata topraklarımızın müziğini yapıyoruz. Onlarla büyüdük, onlarla yaşamımızı devam ettiriyoruz.
Böyledir Gamze Matracı, budur aslında. <laughs>
Bugün stüdyomuzda çok kıymetli müzisyen arkadaşlarımız var.
Evet.
Ee, onlar kimdir, neler yapıyorlar, biraz bahsedebilir miyiz?
Ee, onlar benim orkestra arkadaşlarım. Orkestramın sadece on kişilik minik orkestramızın sadece iki kişisi. Sevgili Ersin Pazı, gitaristimiz ve sevgili Mutlu Dindar. Onlar benim aslında e, iş hayatımda arkadaşlarım ama biri abim, biri kardeşim. E, uzun yıllardan beri birbirimizi tanıyoruz. Birlikte büyüdük diyebilirim. Ersin abi daha ben böyle küçücüktüm. <laughs> Beraber o çalardı, ben söylerdim. Mutlu'yla zaten birlikte büyüdük. Onlar benim sağımda, solumdaki ee, ne denir? Böyle dayanaklarım, güç, güç kaynaklarım.
Ne güzel. <laughs>
Böyle dönüyorum sahneye, bakıyorum Ersin abi gülümsüyor bana böyle. <laughs> Bakıyorum Mutlu sağımda, yürü abla diyor falan bazen. Böyle insan panik oluyor çünkü sahnede.
Yani evet.
Bakıyorum ki benim yakışıklılar <laughs> her zaman yanımda sağ olsunlar. Mikrofon istemediler ben onlara söz vereceğim diye. Hay boğazlarını işitmiş. <laughs>
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Olsun, siz çalın hep. <laughs> Öyle yani.
Şimdi evet, içinde bulunduğumuz Covid on dokuz dönemi Mart ayından itibaren ve halen devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sen bu süreci nasıl geçirdin, neler yaptın? Yani bahsedebilir misin?
Ee, tabii zor bir süreç. Herkes bizimle aynı fikirde bu konuda. Ee, evlerimizde kaldık. Ee, bir yandan iyiydi. Evde ailemizle birlikte e, güzel zamanlar geçirdik. Hiçbir zaman böyle iş yoğunluğundan fırsat bulamıyorduk. Ee, bir yandan da tabii ki bu, bu işin, bu Covid'in getirdiği e, stresli durum, kaygılı durum hepimizi üzdü. Müzikal anlamda e, söyleyecek olursam, tabii biz boş durmadık çok fazla. Ben birkaç tane proje yaptım. Bir tanesi e, Makedonya'dan albümümün aranjelerini yapan aranjörümüz sevgili Nikol Çemiçevski ile beraberdi. Evimizde yaptık. O evinde kaydını yaptı, gönderdi. Ben evimde kaydımı yaptım, gönderdim.
Ne güzel. <laughs>
Benim evde böyle salonda bir köşede videomuzu çektik, gönderdik. Yanında böyle benim ufaklık kızım var biliyorsun sen, minik.
Çok tatlı Aytuna maşallah.
Bir yandan böyle anne falan diye dalıyor böyle videonun içine, hop tekrar baştan. Böyle bir proje yapmıştık onunla. Çok güzeldi, çok beğenildi. Özellikle Makedonya çok yani sosyal medyadan bunları takip etmek artık günümüzde çok daha rahat.
Kesinlikle.
Makedonya ayağı çok güzeldi. Çok güzel izlenme oranlarına ulaştı. Onun dışında sevgili Ersin abiyle beraber ve diğer orkestra arkadaşlarımızdan sevgili Fırat'la beraber yaptık. Yine evde yaptık kayıtları. Kimi zaman böyle cep telefonlarımızın kameralarından bağlandık birbirimize.
Hı hı.
İstişare yaptık, beraber aynı masada oturuyormuşuz gibi.
Oh.
Evden yaptık kayıtları, yine birleştirdik. O da bir e, Balkan, Balkanlarda çok sevilen Çingenece bir şarkıydı. Sevgili Esma Recepova, saygıyla analım buradan.
Hı hı.
Ee, yakın zamanda kaybettik. Celem Celem isimli e, Balkanlarda özellikle Çingenelerin neredeyse milli marşı gibidir. Onu kaydettik. Sağ olsunlar, ustalıklarını gösterdiler. Böyle ufak ufak kayıtlar yaptık.
Hı hı.
Mutlu'yla beraber yaptık. Onun videosunu hala çekemediğimiz için paylaşamadık o eseri. Öyle biraz ağırdan aldık diyelim. Onu yakın zamanda paylaşmayı ben planlıyorum. Senin haberin yok.
Oo, süper.
Sen çekeceğim seni, haberin olsun. <laughs> Bir gün en sonunda yakalayacağım onu. Biraz da buradan çekiyormuşuz değil mi o videoyu? <laughs> Sizin kanalı kullanıyoruz. Öyle yani. Bizler tabii müzisyen olarak maddi açıdan çok etkilendik bu dönemde. Her iş bitti.
Etkiledi değil mi? Evet.
Etkiledi ne demek? Etkiledi ne demek? Her şey bitti. Ee, sahneye çıkamıyoruz. Konserlerimiz iptal oldu. Malum sebepten dolayı. İşte ufak tefek e, hayat mücadelesinin, mücadelesinde tutunmaya çabalıyoruz.
Yani inşallah bu günler geçsin ve sağlıklı günlerde tekrar buluşalım.
Dilerim, dilerim. Ya en, ben şunu söylüyorum kendime de yakın çevreme de. E, bunun bedellerini ödüyoruz ama yapabileceğimiz bir şey yok. Dünya bu işten etkilendi.
Dünya, evet.
Hani senle benle olacak bir iş değil. E, en azından yakın çevremizden bir kayıp yaşamayalım. Sağlık çünkü bu hiçbir şeye benzemiyor.
Evet.
Kimsenin kaybını yaşamayalım.
Kesinlikle.
Bu günleri de atlatacağız diye düşünüyorum. Evrene değil mi abi?
İnşallah. Güzel mesaj göndermek gerekiyor.
Olumlu mesaj yollayalım. <laughs> Az önce konuştuk bu konuyu.
<laughs> Evet.
İnşallah artık yavaş yavaş bitsin dili diliyorum. Bitmesin.
İnşallah. Şimdi içinde bulunduğumuz bu hafta yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı, yani Cumhuriyetimizin ilan edilişinin doksan yedinci yılını kutlayacağız.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdiden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gönülden kutluyorum. Sen bu konuda neler söylemek istersin?
E tabii bizim için milli bayramlar her zaman çok önemli. Birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuzun e, göstergesi ve bu hissi yaşatmak için çok önemli bana kalırsa. Ben en azından kendi adıma balkonlardan çıkıp böyle bayrağımı asarım, marşlar söylerim.
Oh.
Hani çocuğumu böyle bu ortama adapte etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Hatta onun da böyle okulunda bir şeyler var.
Hı hı.
Kırmızı beyaz giydireceğiz onu yarın.
Evet.
Ee, yaşamak gerekiyor.
Hı hı.
Birlik ve beraberlik için çok önemli şeyler.
Kesinlikle.
Bu vatan toprakları kolay kazanılmadı. Ee, kimselere vermeyiz. <laughs> Bunu böyle bilsin herkes. Bizim için her zaman çok kıymetli. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız e, kutlu olsun. Ben de buradan sizin aracılığınızla kutlamış olayım. Bir tane türkü söyleyelim mi bu arada?
Evet, evet söyleyelim.
Biz seninle konuştuk. Bir böyle Rumeli türküleri ama bir yandan da atamızın sevdiği türküler hazırladım ben sizin için birkaç tane.
Atatürk'ün sevdiği türküler, evet.
İsterseniz onlarla başlayalım.
Tabii başlayalım, buyurun.
Ee, Kırmızı Gülün Alı var çalalım. Atamızın sevdiği türkülerden biri olsun.
Tamam.
Olur mu? Hadi bakalım. Kırmızı gülün alı var, Aman aman, her gün ağlasam da yeri var. Bugün benim efkarım var. Aman aman, ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Kırmızı gülün pürçeği, aman aman, yar önünde oynar köçeği. Neyleyim yarsız döşeği, aman aman. Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Sesine sağlık, yürekten hissettirdin şarkıyı.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya bizim türkülerimiz çok güzel. Ben e, tabii müzisyeniz diye mi bilmiyorum. Çok duygusallaştım son dönemde. En ufak şeylere ağlıyorum. Hatta eşim dalga geçmeye başladı.
Ya. <laughs>
Böyle reklamlarda e, yaşlılarımızdan böyle videolar falan çıkıyor ya.
Evet.
Bak diyor Aytuna'ya. Bak diyor şimdi Aytuna anneni ağlayacak diyor. O dediği an ben başlıyorum. Neden böyle oldum bilmiyorum. Çok duygusallaştım.
Aa.
Özellikle çocuk sahibi olduktan sonra konuya bakış açım çok değişti.
Bakış açısı değil mi?
Dünyaya bakış açım çok değişti.
Evet. <laughs>
Bazen böyle söylerken bile sesim titriyor, böyle gözyaşlarım doluyor, bir şeyler oluyor. Bugün sen beni ağlatacaksın Mutlu. İkiniz siz beni ağlatacaklar gerçekten. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Peki Gamze Matracı müzikle nasıl tanıştı?
Dedim ya babamla ilgiliydi bizim müzikle tanışmamız.
Evet.
Her yerde de anlatırım.
Hı hı.
Bir gün arkadaşlarıyla babam prova yapıyordu.
Evet.
Ee, bir şeyler oluyor, bir melodi çalmaya çalıştırıyor bir arkadaşa. Yapıyor, arkadaş eksik çalıyor. Yapıyor, ben de oradayım, da şeydim böyle yapışkan bir tiptim. Her yerde yanındaydım. <laughs> Sonra baktım ben böyle mırıldanıyorum falan. Bir dakika bir dakika dedi babam. Söyle bakalım dedi bana. Ben mırıldandım. Bak dedi böyle olacak dedi. Çok da küçüktüm hani beş altı yaşlarında falanım.
Aa, bayağı evet.
Aynen. Sonra bir eve çıktık. Darbukamız vardı evde. Ritim tutturdu bana. Bak bunu çal bakalım diyor. Oluyor bunu çal. O, baktık müzik, müzik kulağı varmış bende.
Hepsi oluyor.
Tabii hani o yaşa göre müzik kulağını ölçmek için.
Tabii. Hı hı.
Sonra babamın minik bir mi bemol klarneti vardı. Ben onu ufak tefek çalmaya başladım. Derken böyle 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 devam etti. İşte piyano dersleri aldım, müzik eğitimleri aldım. T R T'nin korosuna kazanmıştım lisede. Sonra üniversiteye başlayınca zaten konservatuara böylelikle devam etti. Ama bu süreçte tabii ki hep e, aktif sahne e, müzik vardı. Babamla beraber bir yerlerde çıkıyordum.
Hı hı.
Ya ona back vokal yapardım. Ya bir konser olurdu ben de bir tane söyleyeceğim derdim, çıkardım falan. Böyle böyle devam etti.
Çok kıymetli bir insan babanız bu arada.
Biliyorum.
Minnetle.
<laughs> Sen çok iyi tanıyorsun.
Evet.
<laughs> Ya aslında dedim ya babam Manisalı olduğu için burada çok e, tanınır, sevilir. Özellikle Balkan göçmeni mahalleleri e, onu çok sever. Onların düğünlerini yapardı.
Evet.
Rumeli ve Balkan düğünlerinde e, tanınan, bilinen bir isimdi. Rahmetle ben de anıyorum aracılığınızla.
Rahmetli. Evet. E peki eğitimin müziğe e, kattıkları, yani katkıları konusunda ne düşünüyorsun?
E, tabii ki çok çok katkısı var. Yani yeteneklerimiz doğrultusunda yapacağımız birçok şey var. Evet ama e, onun çalışarak, bunu eğitimle perçinleyerek e, çok büyük bir dünya çünkü müzik.
Hı hı.
Enstrüman aleti çalmak, e, şarkı söylemek, bilmediğin şeyleri keşfetmek eğitilmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Evet, yeteneklerle bir noktaya gelinir ama eğitim çok önemli.
Eğitim, evet.
E, Türkiye'de bir sürü konservatuar var. Tabii ki konservatuar tek başına yeten bir şey değil. Bir insanın kendini geliştirmek istemesi gerekiyor. E, o yüzden eğitim her alanda olduğu gibi burada da çok önemli bence.
Hı hı. Peki gençlerin Balkan kültürüne bakış açısı sence nasıl?
Yani ben biraz aslında e, kızıyorum. Türkiye'de Balkan müziği gerekli olması gerektiği gibidir. Olması gerektiği gibi değil.
Hı hı.
E, başka noktalara çekiliyor. Farklı e, müzik tarzlarıyla karıştırılıyor. Bu anlamda biraz böyle e, yaralıyım. Yaralıyız biz orkestra arkadaşlarımız olarak. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bizler çünkü. E, bu müziği biraz daha öteye götürelim. Gençler de sevsin ama yaşlılarımız da ah bu bizim memleket türküleri desin, bu bizim türkümüz desin, o da sahip çıksın. Ee, yeni nesil tabii ki daha fazla müzik sever, daha iyi müzik dinleyicisi. Ee, Balkan müziğine ilgi de güzel aslında ama biz müzisyenlere çok iş düşüyor burada.
Bu noktada kültüre doğru müzik yapmak diyebilir miyiz? Hani bunun önemi nedir?
E tabii ki kültüre doğru müzik yapmak lazım, asimile etmemek lazım müziği.
Hı hı.
Geleneğini koruyarak daha modern hale getirmek lazım. Benim anlayışım bu en azından. Ee, kaliteli bir halde sunmak lazım.
Yani eserleri araştırıp aslını bozmadan icra edebilmek aslında saygı da e, diyebiliriz bu kültüre.
E tabii ki bu çünkü bir gelenek, bu bir kültür ürünü.
Hı hı.
E, bunu bozmak hiç kimsenin haddine değil. Evet, biraz böyle müzikal anlamda değişimler yapılabilir ama e, hani bu bu bir çiçekse o da bir çiçek yani ona e, ağaç dememeliyiz ya da başka bir şey dememeliyiz. E, geleneğini koruyarak, koruyarak yorumlamak gerekir. Hani benim en azından bakış açım bu. Çok da dejenere etmekten hoşlanmıyorum. Yapıyorsam insanlar sen de yapıyorsun diyorsa e, müzikal olarak bir şeyleri e, çeşitlendirmek adına yaptığımı düşünüyorum ben en azından. Bozduğumu hiçbir zaman düşünmüyorum.
Hı hı.
E, böyle olursa daha e, yeni nesile yaklaşabiliriz diye düşünüyorum.
Kültüre doğru müzik yapmak demişken sanat ve sanatçı anlayışı senin bakış açından nasıl?
Hı hı. Sanat ve sanatçı anlayışım.
Hı hı. Evet.
Herkes sanatçı değil. Yani e, ben de sanatçıyım demek istemiyorum kendime. Çok bambaşka bir şey. Üretmek, var etmek sanatçılık bence. Yani bir Beethoven varken ben sanatçıyım dememeliyim <laughs> bence. Onlar sanatçı çünkü. Bizler sadece müzik yorumcularıyız. E, kültüre, bu geleneğe e, gönül vermiş yorumcularız. Geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Ustalarımızdan öğrendiğimizi çırak olarak devam edip belki de bize çırak yetiştirecek arkadaşlara bu bayrağı teslim edeceğiz. Ee, evet, sanat kuralları içerisinde sanata bağlı kalarak e, az önce dediğim gibi böyle kafamıza estiği gibi bir şeyleri yapmamalıyız.
Hı hı.
E, kültüre ve sanata bağlı kalarak yapmamız gerekiyor. Çok dejenere etme taraftarı değilim ben.
Değilsin.
Bu anlamda da gerçekten ben sanatçıyım demek herkesin e, haddi değil.
Hı hı. Değil.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> O zaman bir şarkı alsak senden.
Yine atamızın sevdiği türkülerimizden devam edelim mi?
Tamam, edelim.
Ne dersiniz? Böyle yavaş mı gidelim? Zamanını da kesmeye çalışıyorum bir yandan. Ne söyleyeyim? Vardar Ovası söyleyelim hadi. Biraz böyle hadi.
Oo, hadi bakalım. <laughs>
Mayadağ'dan kalkar kazlar, Mayadağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Mayadağ'ın yıldızıyım, Mayadağ'ın yıldızıyım. Ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Emeklerinize sağlık arkadaşlar.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi kısa bir reklam, ardından hemen buradayız.